Araçlarınızın klima performansından memnun değilseniz, eskisi gibi hava gelmiyor, yetersiz hava geliyor, az hava geliyor diyorsanız, örnek veriyorum 100 tarafına yönlendirme yaptınız. Eskiden daha böyle kuvvetli bir hava geliyordu. Şu an o kuvveti alamıyorum diyorsanız çok basit kendinizin yapabileceği bir sıfırlama işlemi var. Sizlere bunu göstereceğim. Gelin birlikte bakalım. Buradaki sistemimiz nasıl çalışıyor? Ön göğsün içerisinde 4 ila 8 arasında klepe var. Ne klepesi? Burada mesela yüze yönlendirdik, cama, ayağa vesaire yönlendirdiğimiz bir sürü içeride klepeler var. Zamanla bu klepelerin son dayanma noktaları bozuluyor. Arası hafif açık kaldığı için mesela biz burada kendimize doğru hava verdiğimiz zaman bir nebze de ön cama hava gidiyor. Çünkü onun klepesi açık kalıyor. Bu da atıyorum bir klepe başına %10, %20 hava performansımızı düşürüyor. İçerideki tüm klepelerin dayanma noktalarını, son sıfırlama noktalarını ayarlamak için burada bir resetleme işlemimiz var. Yüze yönlendirdiğimiz tuş ve AC tuşuna birlikte basacağız şimdi. Şöyle biraz açayım ve sesleri duyun. İçerideki adaptasyon seslerini duyacaksınız. Yüze yönlendirme ve AC'ye birlikte basıyorum. Bir 5 saniye basılı tutuyorum. Evet, ışık yanıp sönmeye başladı. Adaptasyon başladı ve sesleri de dinleteceğim size şimdi. Şöyle. Bakın içeriden sesler geliyor şu an. Havanın değişme sesi, yön verme sesi, klepe sesleri hepsini duyuyorsunuz. Hala devam ediyor. Ve işlemimiz bitti. Şu an başarılı bir şekilde içerideki tüm klepelerin dayanma noktalarını, sıfırlama noktalarını bitirdik. Nereye hava verdiysek oradan daha performanslı bir hava gelecek. Kendiniz bunu çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Araç kullanıcısı arkadaşlarınızın da bu videodan faydalanması için onlarla paylaşabilirsiniz.